Gece tam bir öküzdü. Sabah öküz kere öküz olmuş. Şu koliyi taşımaya çalışıyorum. Görüyor yani elimde kocaman. Şu üstteki küçük var ya, onu aldı. İnsan bir yardım eder ya.
Allah Allah. Aynı Şevkat'ten bahsediyoruz. Geçen gün ben arabadan galeriye 2 tane tablo taşıyacağım. Koştu geldi yardım etmek için. Ya dedim istemiyorum sağ ol ben taşırım. Olmaz dedi. Bir kızı tepki verdi. İnanamazsınız. Hatta dedi ki kızım biz erkekler davranışlarımızla çok eşeklik yapıyoruz. Bırak eşekliğimizi doğru yerde kullanalım. Yani espri bile yaptı.
Benim de elimde iki poşet bile görse hemen gelip alırdı. Ben anlam veremedim gerçekten bu tavrına.
E ne oldu o zaman birdenbire bu adama böyle?
Ya belki bir şeye canı sıkkındır. O yüzden öyle davranıyordur.
Lan o...
Lan yeter!
Aha gitti. Cam gitti. Ulan bu cuma var ya gerçekten çok ballı bir herif biliyor musun? Yine keneyi kurtardı. Harbi delik açtı.
Manyak mısınız siz ya? Çarşının ortasında çocuk gibi top oynuyorsunuz.
Ne var kızım ya? Amma tantana yaptın Allah Allah. Alt tarafı bir cam taktırırız.
Sen ne gıcık bir adamsın ya. Sen hep mi böyleydin yoksa sonradan mı böyle oldun?
Bana gıcık diyene bak la. Yok oldu olacak bir de eline bıçağı alıp emekli albay gibi keseyim mi topunuzu da bari. Laf.
Çözeceğiz ya. Karışık işlermiş ya bu. Yani ben uyanamadım mevzuya. Bir bit yeniği var ama.
Bir araştırmak lazım. Kimmiş bunlar?
Aynen.
Kesin bir hinlik var, kesin.
Selam beyler. Galeriye 4 kahve istiyoruz.
Olar.
Şşş. Senin peder şu ünlü iş adamı korkutmuş ya la.
Ne olmuş yani?
Yok bir şey oldu yok. Da benim senin pederle bir işim var. Fakat bir türlü görüşemiyoruz. Hani diyorum belki sen bir torpil morpil yaparsın, bir randevu ayarlarsın bize.
Vallahi senin babamla ne işin var bilmiyorum ama babamın seninle hiç işi olmaz. Onu biliyorum.
La şu bebeği şöyle evre çevre bir ağız tadıyla dövemedim ya. İçimde ukde kaldı yemin ediyorum ha.
Ey Şevkat.
Hayır, arada Esin olmasa var ya bunun ağzını burnunu kıra... Ana, tam zamanı la şimdi. Vallahi tam zamanı ha.
Şevkat, bulaşma.
Oğlum dur Esin ayıp olacak ya.
Lan Leylek.
Oğlum.
Gel bakayım buraya gel.
Ne var be?
Bir şey yok koçum. Sana da alacağım da bahane arıyorum.
Ya git işine be.
Ah bahane de geldi.
Oğlum dur lan. Ne yapıyorsun lan sen? Oğlum dur lan.
Oğlum dur lan. Ne oluyor ya? Şevkat niye böyle bir şey yapıyorsun sen şimdi?
Sebebi yok kızım. Bu var ya bu. Bu sırf zevk için sabah akşam dövülür bu.
Tamam. Dur tamam.
Tamam, tamam.
Tamam abi.
Gel.
Uyumayın lan! Balatta yatak kalmasın!
İnsan değil miyim lan?
Kalkın ulan kalkın. Tavuk musunuz uyuyorsunuz bu saatte? Kalkın.
Seviyorum lan! Kalmasın ulan yatak bu saatte Balat'ta!
Ben de içeceğim lan!
Aa, bu saatte uyuyanlar en güzeli, en güzeli.
Ana! Aa! Lan! Bu çocuk var ya kendini...
Güvercin uçuverdi. Kanadını açıverdi. Hop, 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 hop.
Bu ne ya?
El kızı değil mi? Aman aman sevdi de kaçıverdi. Daracık daracık sokaklar, kızlar misket yuvarlar. Kızlara koca vermiyor kocaman kocaman.
Koca ayılara bak. Ne oluyor ya? Gece gece yatağımdan fırladım. Pavyon mu burası? Biraz medeni olun, medeni.
Abla! Şşş, ayıp oluyor ha.
Ne oldu? Sosyete gülü, rahatsız mı oldun? Kusura bakma, bizim mahallenin realitesi bu. Beğenmediysen yallah gerisin geri Paris'e hadi.
Ha, Paris'e, Paris'e.
Sen ne çirkef bir adamsın be.
Hiç bana tantana yapma. Varsa içecek bir şeyler aşağıya yansıt da bir cila yapak hadi.
Var. Var getiriyorum, kıpırdama bir yere.
Daracık daracık sokaklar, kızlar misket yuvarlar. Kızlara koca vermiyor kocaman kocaman karılar.
Ağzım dilim kurudu, sana yalvarırım.
Heh. Alın size cila.
Olacağı buydu oğlum. Senin yüzünden geldik bu mahalleye, anladın mı? Burada şimdi ah çocukların haline bak ya, ıslanmış <laughs> döndüler. Tamam oğlum, sakin ol. Bir şey yok. Geçecek.
Tamam. Neyse hadi beyler. Hadi parti bitti. Sağ olun, var olun. Siz de elinizden geleni yaptınız. Eyvallah.
Vallahi Şevkat sırf senin güzel hatırın için bu kadar ıslandık ha.
Konuşma lan. Senin hayatın ıslak oğlum. Allah Allah. E ne var? Eğlenmedik mi? Eğlendik.
<laughs> Eğlendik vallahi.
Kardeşim eğlendik eğlenmesine de yani. Senin emanetin gözünde böyle şekil şukul maymun hesabı pek anlayamadım yani mevzuyu. Gerçi benim de günün birinde böyle isteğim arzum olabilir ya. Oğlum Sanem'in de böyle bahçeye girsek bir panayır yapsak ya lan. Ha?
Ya tamam oğlum hadi. Mevzu bitti, parti bitti. Ha, evli evine, köylü köyüne. Hadi.
Hadi hadi.
Siz gidin, ben geliyorum hacı.
Oğlum bir kendine gel lan. Bir kendine gel. Hemen role giriyorsun lan. Hemen role giriyorsun oğlum. Kestik kestik. Bitti la bitti. Çık.
Hadi, hadi.
Ayıp oluyor ama hacı.
Oğlum ayıbını ayıbını yavaş araba çarpacak.
Neyse ağzı ıslandı Allah'tan.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.